Sorgulamayacağım. Abi bundan sonra hemen oyuna geçeceğim ama söyle şundan, okey miyiz? Sadece bu test. Hem de yüz yirmi sekizi kaçıyorum. Bundan sonra direkt Penten kazandı. Oğlum testi iki bin onlu yapmıyor arkadaşlar. Bu ne? Jackson Laboratuvarı. Çok güzel test. Oğlum bu nasıl yüz yirmi sekizlik test? Ay Allah'ım. Yüz, oğlum yüz yirmi sekizlik yoksa niye yüz yirmi sekizler seçenek var? Bu çok saçma değil mi? Tamam altmış dört. Simpsonlar oğlum Jackson'ı atan resmi yok. En zeki UwUFUFU testi. Abi <sighs> Eee senin videonda var. Ha, bu Charlie Çikolata Fabrikası olan test biliyorum. Chat'te çok Dexter görüyorum. Chat'te çok Dexter görüyorum. Ama arkadaşlar burada açıp Dexter izleseniz üç bölüm sonra bayılırsınız, biliyorsunuz değil mi? Bu Dexter diyenler açıp Dexter izlemeye kalksa üç bölüm anca dayanır. Biliyorsunuz değil mi? Aç lan. Oğlum sen aç, aç N B K şeyini benim aç lan Dexter'ın laboratuvar kaç bölüm dayanabiliyorsun. Simpsonların da her ne kadar son sezonlar boş olsa da ee, iyi kötü hayat felsefesi verdiği çok güzel bölümler var arkadaşlar. O yüzden tabii ki Simpsons otuz senelik olan çizgi film Simpsons tabii ki Dexter'dan çok çok daha iyi bir çizgi film. Teşekkürler. Teşekkürler. İki tane Orospu Çocuğu dizisi ama bu FETÖ'cü kanalı, o yüzden Phineas and Ferb'e veriyorum. En azından bunlar FETÖ'cü değil. Şirinler Heidi. Eee... Şirinler diyen varsa chatten banlayayım direkt. Şirinler gelmiş geçmiş en kötü çizgi filmlerden bir tanesi. Hiçbir bölümünden zevk aldığımı, bu, bu bir bölüm izlediğimde güzel dediğim bir bölüm hatırlamıyorum Şirinler'den. O kadar kötü yani. En, kö en kötü çizgi filmi böyle bir tane güzel bölümü vardı. Bu Şirinlerin, amına kodumun Şirinlerin bir tane bile güzel bölümü yok. Heidi en azından ee, garip bir şekilde ilgi çekici bir senaryosu da vardı Heidi'nin. O yüzden Heidi daha iyi tabii ki. Yok, Heidi o kadar kötü değil. Heidi cidden şey bölümü çok güzel özellikle. Heidi köyden sonra şehre gittiğinde şehirde olan yaşamı, bulilenmesi falan çok güzel. Regular Show Sünger Bob. Ee, şimdi arkadaşlar.
Eminim chatte Regular Show'cu bayağı vardır. En basit şu an bak Nehir Doğan'ı görüyoruz mesela. iki bin on beşte oldu evet belli oluyor. iki bin, iki bin yirmili misin Nehir? Spam yapma, valla time out'ı çakacağım yine. Ama arkadaşlar yani Regular Show altı sezon, Sünger Bob yirmi altı sezon. Ve Sünger Bob halen günümüzde meme olarak kullanılan bir çizgi film. Halen sağda solda her yerde Sünger Bob'u görebilirsiniz ama Regular Show asla göremezsiniz arkadaşlar. Yani birisi annem abi annem annem esprisi yapan çizgi film, birisi kaliteli mizah yapan bir çizgi film. Bu yüzden tabii ki Sünger Bob'un karşısında Regular Show'u şey yapmayacağız. Teşekkürler. Daffy Duck orospu çocuğu, Transformers orospu çocuğu ama Daffy Duck daha büyük orospu çocuğu. O yüzden Transformers. Teşekkürler. Buna yorum yapmaya gerek yok sanırsam. Gumball Marsupilami. Marsupilami tarihin en büyük overrated çizgi filminden bir tanesi. Bu Marsupilami overrated diyenler sadece şu eee, kadın Marsupilami'yi azan kişi oluyor. Of göte bak deyip kadın Marsupilami asıyor. Marsupilami sevenler. Gumball tabii ki. Teşekkürler. Garfield, Scooby-Doo. Garfield'ın anasını avradını sikeyim, Scooby-Doo tabii ki. Tazmanya Canavarı miydi bu? Tazmanya Canavarı. İkisi de bok gibi ama. Pokemon anime ama çizgi. Adil, teşekkürler abone olduğun için. Cedric.
Sa.
Yine açıklama yapmaya gerek yok. Açıklama yapmaya gerek yok. Yani abi ikisi de yetmişlerden kalma boomer çizgi filmi ama koyayım ama temellisi daha iyiydi. Belli ki bu falan da izleyemeyeceğim. Flapjack, Samurai Jack. Abi şimdi ikisi de çok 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 farklı kategori. Birisi ee, mizah ama birazcık şöyle garip mizah. Diğeri çu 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 robot dövme. Flapjack bayağı iyi bir seri ama yani Samurai Jack tabii birazcık daha ağır basar bu karşılaştırmada. T R T bir Adventure. Burada T R T bir'i görsem, versem ne kadar çok, chatte ne kadar fazla Adventure Time'cı var triggerlayabileceğim. Fazla yoktur değil mi? Nehir. Time out diyeceksin. Spam yasak. Son kez uyarıyorum. Abi Adventure Time Adventure Time'ın tek güzel şeyi var. Adventure Time Card Wars vardı bir tane. Android için kart oyunu vardı. Tek tek o güzeldi Adventure Time'dan, markasından. Ama neyse hadi T R T bire karşı kaybetmesin. Hadi hadi. Hadi. Eh, oradan daha eğlenceliydi her zaman. Caillou Casper. Abi Caillou on beş Temmuz'da kendisi FETÖ'cü diyenlere karşı açıklama yapmıştı. Bu yüzden Caillou.
Neyse Angus Kralı He-Man. He-Man'ı anasını sikeyim. Cesur Korkak Köpek Kodo'da Afacan'la. Abi Cesur Korkak Köpek Çivas chatte yallah. Kodo'da Afacan'ın loru her zaman daha iyidir. Taş devri, Geçit'i nasıl sikeyim? Müfettiş Geçit izlemek kanser. Johnny Bravo yani ben benim gerçek hayattaki halim. Abi ikisi de bok gibi bunların. Ama Daltonlar çok kanser. Powerpuff Girls. Oğlum en kötü resim seçmişler. Bu nasıl resim lan? Devam edelim. Ee, abi Ninja Kaplumbağa da Ninja Kaplumbağaların hangi serisi amına koyayım? seksen dokuz serisi mi, iki bin üç serisi mi, iki bin on iki serisi mi? Hangisi amına koyayım? Yani çizgi filmler verilirken hangi çizgi film şeyi olduğunu söylemiyorum. Ninja Kaplumbağalar deyince yüz tane Ninja Kaplumbağalar var. Ve seksen dokuzsa Kaptan Tsubasa seçeceğim. iki bin üç ise Ninja Kaplumbağalar seçeceğim mesela. Çünkü seksen dokuz serisi bok gibi. Ama büyük ihtimalle yapan öyle rastgele şey yaptığı için seksen dokuz kabul edelim. Ten Ten Tenken Event Naruto çakması. Dedeman teşekkürler abone olduğun için. Ee, bu Tom ve Jerry hala günümüzde ikonik. Hala günümüzde mühim olan bir sahne. Avatar. Abi Avatar anime değil miydi ya? Abi Avatar Avatar anime değil miydi? Yani insanların şey yaptığı ilk defa böyle kanlı dövüşçü çizgi film izlemiş insanlar. Abdullah teşekkürler abone olduğun için. Avatar'ın ikisi kan. Yani Avatar son sezonda ilk sezonuna kadar eee izleyiciyi kendisinden soğutmuyor. Başarılı bir çizgi film. Ama Tom ve Jerry de. Yine Tom ve Jerry'nin hangi sezon olması lazım? altmış yedi sezonu mu? bin dokuz yüz altmış yedi sezonu çok iyi Tom ve Jerry'nin. Oradaki bölümleri. Eee... <laughs> Başına çok izlendik. Neyse Avatar. Rick and Morty Beyblade. Beyblade'in ilk sezonu bu herhalde sanırım. Beyblade'in ilk sezonu iyidir. Ee, bazı depresyonik sahnelere sahiptir. Ama ve lakin Rick and Morty çok çok daha kaliteli tabii ki. İlk iki sezon özellikle. Jetgiller rakip değil Ben ten'e. Teşekkürler. Ee, sadece Bugs Bunny'yi şey alırsak sadece Bugs Bunny için Looney Tunes'a veriyoruz.
<gasps> Keşke vermeseydik. Tamam, Bugs Bunny'nin kendi şeyi varmış. Tamam, Bugs Bunny'nin kendi çizgi filmi varmış amına koyayım. Abi ikisi de birbirinden anasını sikik çizgi filmler. O iki tane orospu çocuk çizgi film amına koyayım ya. Hadi artık şeye. Simpsonlar bir tur daha atlar. Phineas ve Ferb yine beleşe bir tur daha atlar. Scooby-Doo beleşe bir tur daha atlar. O da Facanlar tabii ki. Cedric Maske. Chat'te Maske izleyen pek insan olduğu zannetmiyorum. D çocuk döneminden kalma pek bir insan yoktur. O yüzden birçok kişi Maske izlememiştir diye düşünüyorum. Ee, Maske bir kez izledim.
sekiz yaşındaysanız ve aşıksanız hayat çok zor.
Ama Maske'nin filminde Jim, Jim Carrey falan var arkadaşlar. Onu da hesaba katsak mı şimdi? Korku Dizi'nin çizgi film. Maske'nin çizgi filmi bayağı iyi de. Nerede Cedric daha iyi bölümlere sahip genelde. Pembe Panter beleşe. Ee, Pokemon. Heidi. Ben on. Mesela dört beş tane Ben on serisi vardı. Niye sadece ilk Ben on var oğlum Allah aşkına? Sünger Bob. Üzgünüm Avatar. Yallah. Powerpuff Girls. Neyse, hangisi kasaba? <laughs> Oğlum bu orospu Johnny Test'te bir turda atlatmam ben. Transformers'ı Z'de sevmem çizgi filmlerini ama. Küfürbaz Aydın mı Rick and Morty mi? Küfürbaz Aydın mı Rick and Morty mi? Rick and Morty, teşekkürler. Samurai Jack. Samurai Jack. Hmm. Esrarengiz Kasaba daha derli toplu. Gumball. Ee, M M M. Ay bu da Kododa Facanlar diyenler Kododa Facan'ın filmini bile izlemedi. Son iki sezon izlemediniz biliyorsunuz değil mi Kododa Facanlar diyenler? Sünger Bob.
Scooby-Doo Cedric. Şimdi Scooby-Doo'nun on beş tane serisi var ama ee, bu on beş tane serisinden sadece iki üç tanesi güzel. O yüzden Cedric, Pokemon, Powerpuff Girls, Ben on. Amına kodum Ben ten'i. Valla beleş rakip geldi Ben ten'e. Samurai Jack ve Pokemon. Hmm. Pokemon ilk doksan yedi bölümü diye kabul etsek. Kurtlar Vadisi gibi. Ee, şeyin Kalos Ligi'nin finaline kadar diye kabul etsek. Orange Island adasına geçmeden önce. Samurai Jack ilk dört sezon diye kabul etsek. kırk üçte buldu, kırk beşte öldü Pikachu. Ama Pikachu değil de Butterfree desenin daha güzel olabilirdi. Eee... Evet, Samurai Jack'i bir tur da atlatabilir sanırım. Ben on Sünger Bob. Görüşürüz Ben on. Ben on Elite Force olsaydı bir düşünürdüm ama ilk Ben on serisi hayatta düşünmem. Vallahi Esrarengiz Kasaba güçlü rakip gelse direkt eğlenecek ama karşısına gelen rakipler hep böyle güçlü rakipler değil amına koyayım. Maskede geldiler. Gumball, Powerpuff Girls. Bu erken final biliyor musunuz aslında? Powerpuff Girls başlarda olsaydı finalde bunlar kapışırdı ama erken final burada gelmiş yani. Samurai Jack, Gumball. Üzgünüm Samurai Jack. Sünger Bob, Esrarengiz Kasabayalar. Yani bu eşleşmede iki tane mizah çizgi filmi kalıyor. Sünger Bob ve Gumball. İkisi de döneminin mizahını yansıtıyor. Birisi iki binlerin başı mizah, diğeri iki bin yirmi mizahı. Ağustos Sünger Bob taraflarında yerini almış bakıyorum. Ee, ama ve lakin Sünger Bob birazcık şey bir çizgi film. Fabrikasyon, böyle fabrikasyon çıkışı bölümlere sahip de Gumball birazcık daha düşünülmüş mizaha sahip olduğundan ben bu adama geldim, bu adama giderim. O yüzden evet, Gumball mizahı her zaman Sünger Bob mizahından üstündür bence. Bu yüzden testi Gumball kazanır ama genel insanlara göre yüzde sekseni Regular Show kazanıyormuş. Sonra Ben on, sonra Gumball, sonra Rick and Morty, Avatar, Esrarengiz Kasaba diye devam ediyormuş. Seçenekler.
Oğlum bu nasıl yüz altmış win rate var? Ha, genel sanırsam bu. Benten Allah'ım çok iyiydi. Malla, mallar. Siz anca Işık Motri falan izlersiniz. Yeni nesil köpekleri. Anonim Benten. Stop, sen mi yazdın lan bunu? Sen mi yazdın lan bunu? Anasının amuçunda. Dünyadaki tek Transformers fanı da buraya gelmiş. Neyse ne güzel, tek bir teste gidiyorum ben. Ben oyuna geçeceğim. Beni beni rahatsız etmeyin, tamam. Oyun.